Mesele nefsi silmek değil, bilmektir. Böyle diyor büyük mutasavvıf, büyük pir, büyük mürşit Hacı Bektaş-ı Veli. Hacı Bektaş-ı Veli hakkında söylenecek o kadar çok şey var ki, fakat zamanla sınırlı canlılar olduğumuz için elbette ki bunu özetle anlatmak gibi bir mecburiyetimiz var. Biz de öyle yapacağız. Hacı Bektaş-ı Veli 13. yüzyılın önemli mutasavvıflarından, önemli mürşitlerinden, ariflerinden, Horasan erenlerinin en büyüklerinden, Anadolu'nun mayasını oluşturanların önde gelen isimlerindendir. Hacı Bektaş kendisine izafe edilen menkıbeler, destanlar, kendisine mensup bir yolun kurucusu, Osmanlı'nın ordusunu oluşturan Yeniçerilerin piri, Bektaşi neşvesinin kurucusu ya da kendilerini mensup olarak gördükleri büyük mutasavvıftır. Hacı Bektaş 13. yüzyılın verimli toprağı içerisinde öne çıkmış bir şahsiyettir. Bilindiği üzere Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre ve Hacı Bektaş 13. yüzyılın önemli isimlerindendir. Buna birçok araştırmacı, birçok tasavvuf uzmanı, birçok mürşit Anadolu'nun mayalanma zamanı diyor bu 13. yüzyıla. Çünkü 13. yüzyılda hem bir yıkılış vardır, hem bir başlangıç vardır, hem bir eskilerin deyişiyle bir kevin yani oluş ya da bir fesat vardır, yani bir bozuluş vardır. İşte Hacı Bektaş da bu dönemin insanlarından birisi, mürşitlerinden birisi. 13. yüzyılın önemli şahsiyeti olan Hacı Bektaş'ın nerede doğduğu, çok net olarak belirlenmemiştir ve doğum tarihi de çok net olarak bilinmemektedir. Bununla birlikte onun Horasan'dan gelip Anadolu'da Baba İlyas'a intisap ettiği, sonrasında da kardeşi Mintaş, bazı kaynaklarda Mentaş ya da Mentaş şeklinde de geçtiği görülür. Birlikte Anadolu'ya geldiği ve Anadolu'da birçok yerden sonra Kırşehir'de kaldığı, Hacı Bektaş'a yerleştiği şeklinde rivayetler devam edip günümüze kadar gelir. Hacı Bektaş Anadolu'ya kardeşine de söylediği şekilde güvercin libasında gelmiştir. Kardeşi nitekim Mintaş ya da Menteş ya da Mentaş'ın Baba İshak isyanında öldürüldüğü söylenir. Kendisi kardeşine şunu söyler: ben Anadolu'ya, Diyar-ı Rum'a güvercin libasında geldim. Sen şahin libasında geldin. Sen korkarım ki öldürüleceksin. Nitekim Hacı Bektaş'ın bu öngörüsü gereğince de kardeşi Baba İshak isyanında, Baba İlyas isyanında öldürülür. Hacı Bektaş Hacı lakabını bir keşif yoluyla aldığı söylenir. Hacı Bektaş'ın hac ziyaretine gittiği ya da hacca gittiğine dair kaynaklarda bir kesin bilgi yoktur. Onun seyr-i sülük gibi bir yolla hac yaptığı ya da hacı olduğu rivayet edilir. Hacı Bektaş'ın kurmuş olduğu sistem edep ve ahlaka dayalıdır. Edep ve ahlak, yani insanın süsü, mekarimül ahlak denilen ahlakın güzelleştirilmesi, insanın güzelleşmesi manasına gelir ki bu çok önemlidir. Hacı Bektaş'ın günümüze gelen çok fazla eseri yok. İrini Melikov gibi batılı bazı araştırmacılar Hacı Bektaş'ın, efendim söyleyeyim, İslam'ın dışındaymış gibi ya da tasavvufun bir sırrilik, bir sırmış gibi izafe ettikleri manalar Hacı Bektaş bunların tamamından beridir. Hacı Bektaş'ın böyle bir özelliği yoktur. Yani Hacı Bektaş İslam'ın dışında kalmış birisi değildir. Hacı Bektaş'la ilgili birçok kaynakta geçen bilgilerin karışıklığının nedeni de şudur. Bektaşilik 1. Murat döneminde kurulan Yeniçeri Ocağı'nın, yani Osmanlı ordusunun piri kabul edildiği için birçok yazar onu Osmanlı uleması içerisinde ya da Osmanlı mutasavvıfları içerisinde, müellifleri içerisinde görme gibi bir eğilime girmişlerse de bu bilgi eksik, hatta yanlıştır. Merhum Mahmut Esat Coşan Hoca'nın bulmuş olduğu bir el yazmasından hareketle biz Hacı Bektaş'ın 1270'te vefat ettiğini yakın derecesinde artık bilmekteyiz. Bu da ne ile ilgilidir? Bu Anadolu'nun mayalanma sürecinin, yani Selçuklu'nun çökmek üzere olduğu, Osmanlı'nın da yeni yeni kurulmaya başladığı dönem olarak da kabul edilebilir. Bunun bir sebebi de Hacı Bektaş'ın Osmanlı uleması arasında gösterilmesinin sebebi de Osmanlı'nın kurulmasında ve 1. Murat dönemindeki fütuhatın önemli isimlerinden Gazi Evranos, Abdal Musa gibi insanların kendilerini Hacı Bektaş yolunda olduklarına dair beyanlarından da kaynaklanıyor olabilir. Hacı Bektaş'ın günümüze ulaşmış çok fazla eseri yoktur. Birçok yerlerde Hacı Bektaş'a izafe edilen bazı risaleler, bazı kitapçıklar olduğu söylense de başlıca eserleri Fatiha tefsiri, Besmele şerhi ve Makalat, bir de Kitab-ı Fevaid diye bir kitabı vardır ki bunların Hacı Bektaş'a ait olduğu neredeyse artık kesinleşmiştir. Özellikle Makalat Hacı Bektaş'ın felsefesinin, anlayışının son derece güzel bir örneğidir. Ve makalat birçok kere basılmış, birçok kere günümüz Türkçesine çevrilmiş, günümüz Türkçesiyle söylenmiş bir eserdir. Orada makalatta Hacı Bektaş-ı Veli 4 kapı ve 40 makam üzerinden kendisini ifade eder ve kendi tasavvufi yolunun ne olduğunu ifade eder. Bunun şöyle bir açılımını yapmak zorundayız. Hacı Bektaş Anadolu halkı tarafından o kadar sevilmiştir ki Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli diye anılmıştır ki Şah Sultan tabirleriyle de nitelendirilmiştir. O sıfatları almıştır. Hacı Bektaş'ın 1270'te vefat ettiğini biliyoruz. 63 yaşında vefat ettiğini biliyoruz. Onun en önemli eserinin Makalat olduğunu söylemiştik. Makalat 4 kapı 40 makam üzerinden tasavvufu, tarikatı, yolun esaslarını belirler. Bilindiği üzere tasavvuf 4 ana kaynağa dayanır. Şeriat, tarikat, hakikat ve marifet. Hacı Bektaş bu eserinde bunları tek tek açıkladıktan sonra 40 makamda da, yani her kapının 10 makamı üzerinden de neler yapılması gerektiğini anlatır. Fakat burada çok enteresan bir metot geliştirir ki bunu da insanları 4 tabiat üzerine anlatır. 4 element üzerinden anlatır. Birincisine rüzgar, yani hava, ikincisine ateş, üçüncüsüne su, dördüncüsüne toprak demektedir. O da şöyle oluşuyor. Diyor ki Hacı Bektaş-ı Veli, yel yani rüzgar abidlerin işidir. Yani ibadet edenlerin işidir. Allah'a kulluk edenlerin işidir. Bu makam şeriat olarak da adlandırılabilir. Neden? Çünkü yel ayırıcıdır, rüzgar ayırıcıdır. Samanı taneden taneyi samandan ayırır. Bir çeşit ölçüdür. Ve bu abidlerin işi dediği rüzgarı anlatırken de abid kim ola? Abid dediğin ibadet eden kul kim ola derken der ki öncelikle iman etmek gerekir. İman ettikten sonra bazı şartlara riayet etmesi gerekir. Bunların başında namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet, bu yani İslam'ın 5 şartıyla birlikte hanımların özel günlerinde onlara hoşgörüyle, merhametle davranmak, her türlü kirlilikten arınmak, her türlü kirlilikten arınmak sadece beden yıkanması değil, ruhun da yıkanması için Kur'an'ın zahirine, yani koymuş olduğu şeriat kurallarına, İslam fıkhına bağlı olmak şeklinde anlatır. Özellikle Hacı Bektaş'ın abdest ve namazı sadece suyla değil, içsel temizlenmekle de ilgili olarak anlatmış olması da enteresan bir sentez oluşturur. İkinci insan türü diyor Hacı Bektaş, ikinci insan türü ve ikinci çeşit insan, ikinci çeşit yolcu, hakikat yolcusu ki bunların tam karşılığı ateş insanlarıdır. Ateş insanları bunlar zahitlerin işidir. Zahitler yani zühd ve takva ile şeriatı özümsedikten sonra sürekli bir şekilde Allah'ın adını anan, yani kendi deyişiyle zikrullahı kendisine şiar edinmiş insanların durumuna Hacı Bektaş-ı Veli ünlü makalatında ateş diyor. Ateşi neden bu kadar önemsiyor Hazreti Hacı Bektaş-ı Veli? Şundan diyor ki, nasıl ki tecellide Hazreti Musa'ya Hak ateşi gösterdi, aynı şekilde ateş içindeki nefsin azgın duygularını yakmada, zahidi şeriat yolundan tarikat yoluna taşımada ve içindeki aşk duygusunu şiddetlendirdiği için ateş insanları böyle olmak zorundadır. Ateş insanları vird okur, Allah'ın adını zikreder, elini, dilini, belini korur. Yani bugün hep söylenen bir şey vardır. Eline, diline, beline sahip ol şeklindeki o üçlü Hacı Bektaş öğütü burada ateş insanlarının ateşle nitelenen tarikat ehlinin hallerini içerir. Öte taraftan Hacı Bektaş Veli bir başka kategoride insanları ele alınca da su insanları der. Su nedir? Su birebir hakikatin karşılığıdır. Hakikatin karşılığıdır. Hakikatin neden karşılığıdır? Çünkü şeriat kelimesinin manası hayvanların ve insanların su içmek için gittikleri yoldur. O zaman büyük cadde olan şeriatın İnsanları, hakikat yolcusunu götüreceği yer neresidir? Şeriat çeşmesidir. Oradan şeriat çeşmesinden ne akar? Şeriat çeşmesinden akan hakikattir. Yani insanın kendisiyle, Allah'la, evrenle olan bir durumudur ki burada hakikatin su olarak ifade edilmesinin sebebi de tamamen arınmaya doğru gitmekte olduğunu söyler. Ve Hacı Bektaş şunu ifade eder. Der ki, yıkayan temiz de olsa, yıkanan temizlenmeye niyetli değilse, yıkayan o yıkananı temizleyemez. O halde suyun temiz olması yetmez. Suyun temizleyeceği adamın evvel emirde kendisini temizlemek için bir önceki aşamadaki aşk yolundan, yani ateş yolundan geçmesi gerekir. İşte buna da ne diyoruz? Ateş insanlarının su insanlarıyla birlikteliği, yani dört unsurun yavaş yavaş birlikteliği oluşması şeklinde anlayabiliriz. Devamında Hacı Bektaş insanların diğer bir kısmını bunları muhip olarak, yani seven olarak, aşık olarak niteler. Bunlar da der toprak insanlarıdır. Toprak insanları Hazreti Adem'in topraktan yaratılmasıyla ilişkilendirilmekle birlikte şunu sorar Hacı Bektaş: asıl olan ata mıdır, ana mıdır? Der ki esas atadır ama kök anadır. O halde kökle esasın birleştiği yer, yani toprak, yani toprağın o kendisi içerisinde insanın nüvesini oluşturan toprağın her şeyin kaynağı olan, canlılığın kaynaklarının başında gelen o toprağın da insan kemalatının oluşmasıdır. Dolayısıyla burada toprak nedir? Yine de şöyle denmiştir. Hani her şeyin bir aslı vardır ve her şey aslına rücu eder. İnsanın ölümü de, yani muhibbin de, sevenin de toprağa kavuşması tıpkı Mevlana'nın anlatım biçimiyle yeniden aslına rücu etmesi, geri dönmesi olarak da ifade edilir. Şimdi Hazreti Hacı Bektaş-ı Veli'nin ortaya koymuş olduğu bu prensipler içerisinde başka şeylerden de bahseder. Der ki buna, bu dört yola bir şey daha ekleyebiliriz ki beşinci can aşktır. Eğer aşkın yok ise, Yunus Emre'nin dediği gibi, eğer aşkın yok ise misali taşsın. Yani taşta da bir şey bitemeyeceği şekilde, bitemeyeceği gerçeğinden hareketle evvel ve beşinci can ne diyor? Aşktır. Çünkü aşk evrenin yaratılma sebebidir.
Ve evrenin yaratılma sebebi birbirlerini çeken zıtların birlikteliğinden doğan bu aşk duygusunun öyle zannedildiği üzere cinsellikle, behimiyetle de çok fazla alakası yoktur. Hacı Bektaş bunları toplar ve şöyle bir yola gider. Su, toprak, ateş ve hava aynı zamanda şeriat, tarikat, hakikat ve marifet dörtlüsünün de birebir karşılığıdır. Dolayısıyla biz bunu yeniden özetle şu şekilde anlatabiliriz. Özetle şu şekilde anlatabiliriz. Rüzgar abidlerin işidir. Efendime söyleyeyim, ateş zahitlerin işidir. Su ariflerin işidir. Toprak muhiplerin işidir. Ve bu dörtlü üzerinden şeriat, tarikat, hakikat ve marifet kristalize olur. Eskilerin deyişiyle tebellür eder, billurlaşır, ortaya girer. Hacı Bektaş'la ilgili menkıbeler, onun kerametlerine dair menkıbeler çoktur. Hacı Bektaş ömründe hiç evlenmemiş ve çocuğu olmamış gibi rivayetler olduğu çok kuvvetli olarak günümüze gelmiştir. Yanında hizmetini gören kadıncık diye bir hanımefendi vardır. Bugün tartışıp dururuz. İşte kadın erkek eşit midir, eş midir, değişik midir, ayrı canlı mıdır gibi. Bunların tamamını Hacı Bektaş'ın şu menkıbesinde çözümünü görebiliyoruz. Yanında o hanımı görenler ona derler ki, hünkârım, bu hanımefendi eşiniz mi? Hayır der, eşim değil, eşitimdir. Çünkü hani bugün işte aradan 800 yıla yakın vakit geçmiş, zaman geçmiş. Biz hala bunları tartışıyor olmamız aslında abestir. Bu anlamda Hacı Bektaş önemli bir kültür, önemli bir fikir ve önemli bir mutasavvıf, önemli bir tasavvuf büyüğü olarak, bir arif olarak günümüze hala söyleyecek çok sözü vardır. Hacı Bektaş'ın etkileri özellikle Yunus Emre'nin hayatı etrafında Baktığımızda Yunus Emre'nin de ona intisap etmek istediği fakat bazı sebeplerden dolayı bunu Yunus bahsinde anlatmıştık. Onu Tapduk Emre'ye yolladığı, Tapduk'un kapısında, kul olduk kapısında diye başlayan şeyin de Tapduk Emre'nin de Hacı Bektaş'ın mensuplarından olduğu bilinir. Hacı Bektaş Anadolu'dan, efendime söyleyeyim, Anadolu'dan ta Macaristan'a kadar bu coğrafyanın Müslümanlaşmasında, İslamlaşmasında son derece büyük hizmetleri olmuş büyük bir mutasavvıftır diyoruz.